Sizi karşı taraf rüyasında görüyor mu? Birinci taşım ve ikinci taşım olarak başlayacağım. Birinci taşı seçenler bakalım karşı taraf sizi rüyasında görüyor mu? Neler düşünüyor? Neler hissediyor? Rüyasında görüyor mu? Birinci taşımı seçenler için. Şimdi ben aslında sizi rüyasında gördüklerini ve sizinle tekrar bir kavuşma enerjisi içerisinde olduklarını düşünüyorum. Hatta sizi rüyasında görmemek için kendiyle kavga eden, kendiyle mücadele eden tipler olabilir bunlar. Ve sizi rüyasında gördükten sonra ertesi gün uyandıklarında şunu düşünüyorlar. Ya ben neden rüya gördüm? Hani görmeseydim, yapmasaydım. Şimdi oldu mu bu? Zaten ben adım atamıyorum. Zaten ben yazamıyorum. İşte ben şimdi neden bu kızı ya da işte bu adamı rüyamda gördüm ki? Enerjisi var. Hatta sizi gördüklerinden sonra bu rüyayı arkadaş çevresine bile anlatmıyorlar. Çünkü rüyanın bozulacağını da düşünüyor olabilirler karşı taraf özellikle. Ama evet, rüyada görme durumları var. Sizinle rüyasında tekrar bir araya geldiklerini, bir kavuşma enerjisi içerisinde olduklarını düşünüyorum ben. Ve burada gördüğüm şey enerji, her ne kadar size şu an adım atamasalar da rüyalarında bile böyle bir gelgitli durumlar yaşıyor olabilirler. Sanki rüyada tam anlamıyla kavuşma ama gerçekte ise adım atamama durumları var. Siz akrep etkili olabilirsiniz. Ya da karşı tarafta da boğa, yengeç, aslan, terazi etkisi olabilir. Sizde de ikizler, terazi, kova, akrep etkiniz olabilir. Bir de bu kişilerin sizinle arasında yaş farkı olabilir. Benim burada gördüğüm enerji çok koç aslan enerjisi çıktı. Karşı taraf hareketlerini çok planlamadan hareket eden birisi olabilir. Rüyasında da sizinle beraber bir yolculuğa çıktığını görüyor olabilir son zamanlarda. Ve sizi gerçekten çok özlemişler. Zaten kupa altılısı da sizi ne kadar özlediklerini ve sizinle bir an önce konuşma isteğini barındırıyor. Ama rüyalarında karşı taraf çok özgür. Her ne kadar rüyalar da bilinçaltını yani rüya da bilinçaltını verebilir. Evet, ama karşı taraf sizinle rüyasında her istediğini yapan, fakat reel hayatta ise size bu kadar çabuk adım atamayan, adım atmaktan çekinen, çünkü biraz egolu, narsist tipler olabilir karşı taraf. Sizinle dengeye gelmek istese bile size adım atamayan tipler olabilir. Fakat burada gördüğüm enerji, evet, sizi rüyasında görüyor ve sizinle ilgili bir tamamlanma isteği var rüyalarında. Yeniden bir ilişkiye başlama, eğer şu anda ilişkiniz varsa bu ilişkiyi devam ettirme, hatta level atlama ilişkide, söz, nişan olabilir, evlilik olabilir. Bunları rüyalarında görüyorlar. Gelelim ikinci taşımı seçenler için. Sizi rüyasında görüyor mu? Bakalım. O ikinci destede evet. Karşı taraf balık, akrep, yengeç, oğlak etkili olabilir. Sizi rüyasında görüyor, evet. Hatta şöyle bir enerji var. Direkt böyle cinsel temalı rüyalar görüyor olabilirler. Size olan özlem duygusunu rüyada bastırmaya çalışıyor olabilirler. Ve sizi rüyasında çok böyle cinsel içerikli olarak gördükleri için rüyadan uyanmak istemiyor olabilirler. Burada ikinci taşı seçenler için sizi rüyasında nasıl görüyor diye baktığımda oldukça kendisi çok size karşı yumuşak tavırlı ama sizin ise daha çok böyle üst seviyede ona sert yaptığınızı görüyor olabilirler. Sizler balık, akrep, yengeç etkinizde olabilir ve ikili vakitlerde sizi bu kişi rüyasında görmüş olabilir.